ZONGULDAK'IN DÜŞMAN İŞGALİNDEN KURTULUŞUNUN 104'üncü yıl dönümü nedeniyle Valilik önünde tören düzenlendi. Törene Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, AK Parti Zonguldak Milletvekilleri Muammer Avcı, Saffet Bozkurt, Zonguldak Belediye Başkan Vekili Atınç Kayınova, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Barış Cücen, Karadeniz Bölge Komutanı Deniz Albay Ahmet Öztürk, Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahim Alan, İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen, siyasi parti il ve ilçe başkanları ile üyeleri, sivil toplum örgütü üyeleri, daire amirleri ve vatandaşlar katıldı. Atatürk anıtına çelenk sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu, akabinde İstiklal Marşımız okundu. Zonguldak Belediye Başkan Vekili Atınç Kayınova tarafından günün anlam ve önemini belirten konuşma yapıldı.
Her tarafta Uzun Mehmet adını görüyorsunuz, Kara Elmas adını görüyorsunuz. Sokaklarda Kara Elmas yazıyor, caddelerde Kara Elmas yazıyor, binalarda, toplantı salonlarında, aklınıza neresi gelirse apartman isimlerinde Uzun Mehmet yazıyor. Uzun Mehmet, Zonguldak'ın değil esasında Türkiye'nin belki kaderini değiştiren, Osmanlı Devleti sürecinde 1800'lü yıllardan bugüne kadar esasında Cumhuriyet'in kuruluş sürecinde o genç Cumhuriyet'in kendi sanayi devrimini yaptığı süreçte o enerji ihtiyacını karşılayan kömürü bulan ve Türkiye'nin önüne getiren, Türk insanının önüne getiren, taşıyan bir kimlik olarak tarihi önemli bir yer adediliyor. O sebeple Uzun Mehmet'i anarken tabii ki Zonguldak'ın Fransız işgalinden kurtuluşunu da bir arada kutlamak esasında bir çelişki gibi görünse de bir tarafta bir kutlama, bir tarafta bir anma ama bir taraftan da baktığımızda sadece Zonguldak'ın değil, ülkenin makus tarihini de değiştiren bir duruşla Zonguldak kurtuluşunun sadece bir askeri kurtuluş olduğunu söylemek yanlış ve eksik olur. Zonguldak kurtuluşu, Fransız işgalinden kurtuluşu, milli servetimiz madenlerin milletin malı haline geri dönmesiyle ilgili çok değerli bir kazanım olmuştur. Bu sebeple Zonguldak kurtuluşu esasında ülkenin sanayi devriminin önünü açan önemli bir eylemdir, önemli bir kazanımdır. Cumhuriyet'te, Cumhuriyet'in kurulumunda o süreçteki Kurtuluş Savaşı'nın son zaferle sonuçlanmasındaki Türkiye'nin her bir öbeğinde ayrı ayrı oluşan o kazanımların içinde çok özel, çok önemli bir yer addeder.
Daha sonra şiirler okundu, halk oyunları gösterileri sunuldu.
Diğer yandan kömürü bulan Uzun Mehmet'te düzenlenen törenle anıldı.